yüz gün boyunca farklı güzellik deneyleri gün iki. Kaşlarımı altın orana göre alıyoruz. İnanır mısınız onları iki haftadır almadım ve şu hallerine bakın. Bu görüntüden kurtulalım. En doğru sonuca ulaşabilmek için TikTok'taki bu filtreyi açtım. Buradaki noktaları boyayacağım ve o noktalardan alacağım kaşımı. Kaşlarım zaten inanılmaz ince, seyrek. Belirtilen noktalarda kaş yok gibi görünüyor aslında. <laughs> Bu da benim kaderim işte. Şimdi bunu bir çizgi çizeyim. Şimdi çizimi tamamladım. Kenarları çok taşırmayayım diye bu çizgileri de yoktu ama ben çizdim çünkü biliyorum yamulturum kesin. Efekti kaldıralım. Daha yakına girdim. Bir cımbız yardımıyla almaya başlıyorum. Gözüm sulandı. Hiç anlamıyorum mesela neden gözümün üzerine kadar çıkıyorsun da şu uçlarını doldurmuyorsun. Niye yani? Ve bunlar çok acıyor. Sizin de böyle mi bir kaşınızda diğerinden daha fazla kıl çıkıyor? Mesela o kaş bende bu. Her ne kadar boynum tutulmuş olsa da alma işlemi bitti. Şimdi şekillendireceğim. Sadece şu iki kaşımın farkına bakın. Hemen bunu da sabitleyelim. Ve ikisi de hazır şu an. Sonuç bu şekilde oldu. Bu efektle kaş alma işini bayağı sevdim. Normalde elimin ayarı yok yani. Bir girdiğimde tüm kaşımı alıyorum ve ortada sadece iki üç tel kalıyor. Şu an hem kalınlığını bozmamış oldum hem de şekli tam istediğim gibi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu efektle kaş alma olayını dener misiniz?